Tarım Cebimde mobil uygulaması yalnızca bitkisel üretimde değil, aynı zamanda hayvancılıkta da kullanıcıların işini kolaylaştırıyor. Uygulama sayesinde Kurban Bayramı arifesinde vatandaşlar kurbanlıkları hakkında güvenilir kaynaktan bilgi alabiliyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık sevklerinin başlaması nedeniyle yol denetimlerini artırırken hizmetlerin aksamaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Vatandaşlar da satın almak istedikleri kurbanlık hayvanların bilgilerini Tarım Cebimde mobil uygulaması üzerinden sorgulayabiliyor.
Baş üreticiliği yapıyorum. Bakanlığımızın yapmış olduğu Tarım Cebimde uygulamasıyla tarım ilçe müdürlüklerine gitmeden bitkisel üretim, ÇKS bilgilerimi ve belgelerimi ayrıca tüm destekleri buradan takip edebiliyorum. Hayvansal üretimde küpe sorgulama, hayvan varlık listesi, doğum ve ölüm bildirimlerini hepsini buradan yapabiliyorum. Bakanlığımızın verdiği desteklerden ve bizi kazandırmış olduğu bu kolaylıklardan dolayı teşekkür ediyorum.
Tarım ve Orman İl ve İlçe Müdürlüğü personeli üretici ziyaretleri sırasında Tarım Cebimde mobil uygulaması hakkında da vatandaşları bilgilendiriyor.
Uygulamaya girdikten sonra içerisinde bulunan hayvansal üretim kısmından küpe sorgulama seçeneğini tıklıyoruz. Hayvanlarımız büyükbaş olduğu için büyükbaş seçeneğini açıyoruz ve küpe numarasını yazıyoruz. Küpe numaramızı yazıp sorgula seçeneğine bastığımızda hayvanımızın bilgileri gelmekte.